Bismillahirrahmanirrahim. Sure-i Bakara. Sual. İcaz ile i'caz sıfatlarını havi Kur'an-ı Azimüşşan'da Bismillahirrahmanirrahim. Febi'eyyi âlâi rabbikümâ tükezziban. Veylü yevmeyzil lil mükezzibin. Şu halde ey insanlar ve cinler, Rabbinizin hangi nimetini inkar edebilirsiniz? Rahman Suresi gibi pek çok ayetler tekerrür etmektedir. Halbuki bu tekrarlar belagate münafidir, usanç veriyor. El cevap. Ey arkadaş! Her parlayan şey yakıcı ateş değildir. Evet, tekrar ve tekerrür bazen usanç veriyor fakat umumi değildir. Her yere, her kelama ve her kitaba şamil değildir. Usanç verici addedilen pek çok zahiri tekrarlar belagatça istihsan ve takdir edilmektedir. Evet, insanın yediği yemekler biri gıda, diğeri tefekküh yani meyve olmak üzere iki kısımdır. Birinci kısım tekerrür ettikçe memnuniyet verir, kuvvet verir, kat kat teşekkürlere sebep olur. İkinci kısmın tekerrüründe usanç, teceddüdünde lezzet vardır. Kezalik kelamlar da iki kısımdır. Bir kısmı ruhlara kut, fikirlere kuvvet verici hakikatlerdir ki, tekerrür ettikçe güneşin ziyası gibi ruhlara, fikirlere hayat verir. Meyve kabilinden iştihayı açan kısımda tekerrür makbul değildir, istihsan edilmez. Buna binaen Kur'an heyeti mecmuasıyla kalplere kut ve kuvvet olup tekrar usanç değil, halavet ve lezzet verdiği gibi Kur'an'ın ayetlerinde de öyle bir kısım vardır ki o kuvvetin ruhu hükmünde olup tekerrür ettikçe daha ziyade parlar, hak ve hakikat nurlarını saçar. Huvel miskü ma kerrertehu yetesevve gibi ayetlerde bulunan ukde-i hayatı ve nurani esaslar tekerrür ettikçe iştihalar açar, mis gibi karıştırıldıkça kokar. Demek tekerrür zannedilen hakikatte tekerrür değildir ancak ve utu bihi müteşabihen kabilinden o ayrı ayrı hikmetleri, nükteleri, gayeleri ifade eden tekrarlı kelamlar yalnız ibarece, lafızca birbirine benzedikleri için tekrar zannedilir. Hatta Kıssa-i Musa çok meziyetleri ve hikmetleri müştemildir. Her makamda o makama münasip bir vecihle zikredilmesi aynı belagattir. Evet, Kur'an-ı Azimüşşan o kıssa-i meşhureyi gümüş iken yedi beyzasına alarak altın şekline ifrağıyla öyle bir nakşı belagate mazhar etmiştir ki, bütün ehli belagat onun belagatına hayran olmuşlar, hayran olmuşlar, secdeye varmışlardır. Ve keza teyemmün, teberrük ve istiane gibi çok vecihleri havi ve tevhid, tenzih, sena, celal ve cemal ve ihsan gibi çok makamları tazammun ve tevhid ve nübüvvet, haşir ve adalet gibi makasıd-ı erbaya işaret eden besmele zikredilen yerlerin her birisinde bu vecihlerden, bu makamlardan biri bir itibarıyla zikredilmiş ve edilmektedir. Mahaza hangi surede tekerrür etse, tekerrür varsa o surenin ruhuyla münasip olan bir vecih bizzat kastedilmekle öteki vecihlerin istidradi ve tebeî zikirleri belagate münafi değildir. Elif, Lam, Mim. Surelerin başlarına bulunan hurufu mukattaaya ait izahatı dört mebhasla zikredeceğiz. Birinci mebhas. Elif, Lam, Mim ile surelerin evvellerinde bulunan hurufu mukattaadan teneffüs eden i'caz hakkındadır. İ'caz, inci gibi incecik letaifi belagatın parıltılarının imtizaç ve içtimaından tecelli eden bir nurdur. Bu mebhasta bu nuru birkaç letaif zımnında izah etmekle parlatacağız. Fakat her bir taife, her bir latife ince ve ziyası az ise de letaifin heyeti mecmuasından hasıl olan tam bir ziya ile fecr-i sadık çıkacaktır. Bir. Hece harflerinin adedi elifi sakine hariç kalmak şartıyla yirmi sekiz harftir. Kur'an-ı Azimüşşan surelerin başında bu harflerin yarısını zikretmiş, yarısını da terk etmiştir. iki. Kur'an'ın almış olduğu nısıf, terk ettiği nısıftan daha ziyade kesirül istimaldir. üç. Kur'an surelerin başında zikrettiği kısım içinde lisan üzerine daha suhuletli olan elif, lamı çok tekrar etmiştir. dört. Kur'an aldığı harfleri hece harflerinin adedince surelere tevzi etmiştir. beş. Hece harflerinin mehmuse, mechure, şedide, rihve, müsta'liye, münhafıza, mutbaka, münfetiha gibi çiftli cinslerinin her birisinden yine nısf almıştır. altı. Çiftli yani eşi olmayan evtar kısmında sakilden azı, hafiften çoğu almıştır. Kalkale, zellaka gibi. yedi. Kur'an-ı Azimüşşan'ın surelerin başındaki hurufu mukattaanın zikredilen minval üzerine tansifleri hakkında ihtiyar ettiği tarik beş yüz dört ihtimalinden intihap edilmiştir ve intihap edilen şu tarikten başka hiçbir ihtimalle mezkür tansif mümkün değildir. Çünkü taksimler pek çok birbirine girmiş ve bir ve çok mütefavittir. Bu gibi icaz lemalarından hisse alamayan zevkine levme itab etsin. İkinci mebhas. Bu mebhasta da birkaç lataif vardır. bir. Elif, Lam, Mim ile emsalinde göze çarpan garabet, bu harflerin pek garip ve acip bir şeyin mukaddimesi ve keşif kolları olduklarına işarettir. iki. Bu surelerin başlarındaki taktiği huruf ile isimleri hecelemek, müsemmanın me'hazine ve neden neşet ettiğine işarettir. Üçüncüsü, bu harflerin taktiği müsemmanın vahidi itibari olup terkibi mezci olmadığına işarettir. Dördüncüsü, bu harflerin taktiği ile tadadı sanatın madde ve me'hazini muhataba göstermekle muarazaya talip olanlara karşı meydan okuyarak işte icaz sanatı şu gördüğünüz harflerin nazım ve nakışlarından yaptım buyurunuz meydana Diye onların tahkirane, tepkitlerine, tekdirlerine işarettir. Beşincisi, manadan soyulmuş şu hece harflerinin zikri, muarızları hüccetsiz bırakmaya işarettir. Evet, Kur'an-ı Mucizül Beyan şu manasız harflerin lisan haliyle ilan ediyor ki, ben sizden beli manaları, hükümleri, hakikatleri ifade eden yüksek hutbeleri ve nutukları istemiyorum. Yalnız şu tadat ettiğim harflerden bir nazire yapınız ve velev iftira ve hikayelerden ibaret bile olursa olsun. Altı, harfleri tadat ile hecelemek yeni kıraate ve kitabete başlayan müptedilere mahsustur. Bundan anlaşılıyor ki Kur'an ümmi bir kavme ve müptedi bir muhite muallimlik yapıyor. Yedi, Elif, Lam, Dal harfleri gibi harfleri mesela Elif, Lam, Dal gibi isimleriyle tabir ve zikretmek ehli kıraat ve erbab-ı kitabetin ittihaz ettikleri bir usuldür. Bundan anlaşılıyor ki hem söyleyen hem dinleyen ümmi olduklarına nazaran bu tabirler söyleyenden doğmuyor ve onun malı değildir, ancak başka bir yerden ona geliyor. Ey arkadaş! Bu letaifin ince iplerinden dokunan yüksek nakşı belaatı göremeyen adam, belaat ehlinden değildir, erbab-ı belaate müracaat etsin. Üçüncü mebhas. Elif, Lam, Mim, icazın esaslarından icazın en yüksek ve en ince derecesine bir misaldir. Bunda da birkaç letaif vardır. Bir, Elif, Lam, Mim üç harfiyle üç hükme işarettir. Şöyle ki, Elif, haza kelamullahil ezeliyyu hükmüne ve kaziyesine lam, nezele bihi Cibrilu hükmüne ve kaziyesine mim, ala Muhammedin aleyhisselam hükmüne ve kaziyesine remzen ve iman işarettir. Evet, nasıl ki Kur'an'ın hükümleri uzun bir surede, uzun bir sure kısa bir surede, kısa bir sure bir ayette, bir ayet bir cümlede, bir cümle bir kelimede, o kelimede sin, lam, mim gibi hurufu mukattaada irtisam eder görünür. Kezalik elif, lam, mimin her bir harfinde mezkür hükümlerinden biri temessül etmiş görünüyor. İki, surelerin başlarındaki hurufu mukattaa ilahi bir şifredir, beşer fikri ona yetişemiyor. Anahtarı ancak Hazreti Muhammed'dir aleyhissalatu vesselam. Üç, şifrevari şu hurufu mukattaanın zikri Hazreti Muhammed'in aleyhissalatu vesselam fevkalade bir zekaya malik olduğuna işarettir ki Muhammed aleyhissalatu vesselam remizleri, imaları ve en gizli şeyleri sarih gibi telakki eder anlar. Dört, şu harflerin taktiği, harf ve lafızların havi oldukları kıymet yalnız ifade ettikleri manalara göre olmayıp, ilmi esrarul hurufta beyan edildiği gibi adet ve sayılar misüllü harflerin arasında fıtri münasebetlerin bulunduğuna işarettir. Haşiye. kırk sene sonra Risale-i Nur bu lemayı icazı körlere dahi göstermiştir. beş. Elif, la, mim taktiği ile bütün harflerin esas mahreçleri olan halk, vasat, şefe mahreçlerini işarettir ve zihinlerin nazarı dikkatini şu mahreçlere çeviriyor ki zihinler gerek bu üç mahreçte gerek bunlara bağlı küçük küçük mahreçlerde lafızların ve harflerin nasıl vücuda geldiklerini hayret ve ibretle mütalaa etsinler. Ey zihnini belagatın boyasıyla boyayan arkadaş! Bu letaifi sıkacak olursan, haza kelamullah içinden çıkacaktır. Dördüncü mebhas. Elif, lam, mim emsaliyle beraber terkip şeklinden takti suretinde zikirleri bu şeklin müstakil olup hiçbir imama tabi olmadığına ve hiçbir kimseyi taklit etmiş olmadığına ve üslupları acip, çeşitleri garip, yeni sahayı vücuda gelen bir bedia olduğuna işarettir. Bu mebhasta da birkaç letaif vardır. bir. Hatip ve belilerin adetindendir ki mesleklerinde daima bir misale tabi oluyorlar ve bir örnek üzerine nakış dokuyorlar ve işlenmiş bir yolda yürüyorlar. Halbuki bu harflerden anlaşıldığına nazaran Kur'an hiçbir misale tabi olmamıştır ve hiçbir nakşı belagat örneği üzerine nakış yapmamıştır ve işlenmemiş bir yolda yürümüştür. iki. Kur'an baştan aşağıya kadar nazil olduğu heyet üzerine bakidir. Bu kadar Kur'an'ı taklit etmeye müştak olan dostlar ve mütehacim düşmanlara rağmen şimdiye kadar Kur'an'ın ne taklidi yapılmış ve ne de bir misali gösterilmiştir. Evet, Kur'an milyonlarca Arabi kitaplarla mukayese edilirse benzeri bulunamaz. O halde Kur'an ya hepsinin altındadır, bu ise muhaldir, öyleyse hepsinin fevkindedir, öyleyse Allah'ın kelamıdır. üç. Beşerin sanatı olan bir şey bidayette çirkin ve gayrimuntazam olur. Sonra yavaş yavaş intizama sokulur. Kur'an ise ilk zuhurunda gösterdiği halaveti, güzelliği, gençliği şimdi de öylece muhafaza etmektedir. Ey belagat letafetinin kokusunu koklayan arkadaş! Zihnini şu mebahisi erbaya gönder ki bal arısı eşhedü enne haza kelamullah balını çıkarsın. Yani bunun Allah'ın kelamı olduğuna şehadet ederim. Zalikel kitabu la raybe fih hudellil muttakin. İşte eşsiz mucize kitap onun Allah tarafından indirildi ve baştan sona hakikatlar mecmuası olduğu hakkında hiçbir şüphe yoktur. O müttakiler Allah'a gönülden saygı ve besleyip isyandan kaçınan, din ve hayat kanunları olarak koyduğu bütün emir ve yasaklara hakkıyla riayet edenler için baştan sona bir hidayet kaynağıdır. Bakara ikinci ayet. Arkadaş, kelamların hüsnünü artıran ve güzelliğini fazlaca parlatan belagatın esaslarından biri de şudur ki, bir havuzu doldurmak için etrafından süzülen sular gibi, beli kelamlarda da zikredilen kelimelerin, kayıtların, heyetlerin tamamen o kelamın takip ettiği esas maksada nazır olmakla onun takviyesine hizmet etmeleri belagat mezhebinde lazımdır. Birinci misal, وَلَاِنْ مَسَّتْهُمْ نَفْحَةٌ مِنْ عَذَابِ رَبِّكَ.
Eğer onlara Rabbinin azabından bir esinti bile dokunsa, Enbiya kırk altı. Olan ayet-i kerime nazar-ı dikkate alınırsa görülür ki bu kelamdaki maksat ve esas pek az bir azapla fazla korkutmaktır ve bu kelamdan olan mezkür kelimeler ve kayıtlar tamamen o maksadı takviye için çalışıyorlar. Ez cümle şek ve ihtimali ifade eden in şartıyla olup azabın azlığına ve ehemmiyetsizliğine işarettir. Ve keza nefhatun sigasıyla ve tenviniyle azabın ehemmiyetsizliğine imadır. Ve keza messe kelimesi azabın şiddet olmadığına işarettir. Ve keza teb'izi ifade eden min ve şiddeti gösteren nekal kelimesine bedel, hiffeti ima eden azab kelimesi ve Rabbi kelimesinden ima edilen şefkat, hepsi de azabın kıllet ve ehemmiyetsizliğine işaret etmekle şu şiiri lisan halleriyle temessül ediyorlar. İbaretuna şetta ve husnuke vahidun ve küllün ila zâlikel cemali yuşir. Yani ibarelerimiz ayrı ayrı ise de hüsnün birdir. Hepsi de o hüsne işaret ediyorlar. İkinci misal. Elif lam mim zalikel kitabu la raybe fih hudel lil muttakin olan ayet-i kerimedir. Bu ayette maksat esas Kur'an'ın yüksekliğini göstermektir ve bu maksadı takviye eden la raybe fih el kitab elif lam mim zalike kayıtlarıdır. Evet, bu kayıtlar isnat ettikleri pek yüce, pek ince ve gizli delillerine işaret etmekle beraber o maksadın takviyesine koşuyorlar. Ez cümle elif lam mim kasem olduğu cihetle Kur'an'ın azametine ve altında müstetir gizli ve mezkür letaif cihetiyle de davanın ispatına işaret eder. Ve keza zalike zat ile sıfatı gösteren bir işaret olması itibarıyla hem Kur'an'ın azametine hem azameti ispat eden sıfatı kemaliye işaret eder. Ve keza zalike işareti hissiyeye mahsus iken işareti akliyede kullanılması tazim ve ehemmiyeti ifade ettiği gibi makul olan Kur'an'ı mahsus suretinde göstermesi, Kur'an'ı ezhan ve enzarın nazarı dikkatine arz ve etmekle tesettürü icap eden hile, zafiyet ve sair çirkin şeylerden münezzeh olduğunu izhar ve itiraf ettirmektir. Ve keza zalikenin lam vasıtasıyla ifade ettiği bu'd Kur'an'ın kemaline delalet eden uluv rütbesine işarettir. Ve keza el-kitap'taki el hasır örfiyi ifade ettiğinden Kur'an'ın azametine ve başka kitapların mehasinini cem etmekle onların fevkinde olduğuna işarettir. Ve keza el-kitabudaki el hasır örfi ifade ettiğinden Kur'an'ın azametine ve başka kitapların mehasinini cem etmekle onların fevkinde olduğuna işarettir. Ve keza kitap tabiri ehli kıraat ve kitabetten olmayan bir ümminin mahsulü olmadığına işarettir. Ve keza la raybe fih zamirinin her iki ihtimaline binaen Kur'an'ın kemalini ispat veya tekit eder. Ve keza istigrak ifade eden la Kur'an'ın her köşesinde reks ve her yerinde zikredilen deliller, bürhanlar hücuma gelen şek ve şüpheleri def ile Kur'an'ın o gibi lekelerde münezzeh olduğunu ilan eder ve lisan-ı haliyle şu şiiri okutur. Ve kem min aibin kavlen sahihen ve afetuhu minel fehmis sakim. Yani Kur'an'da ta'yib edilecek hiçbir nokta yoktur. Kur'an gibi sahih kavilleri ta'yib etmek ancak fehimlerin sekametinden ileri geliyor. Ve keza zarfiyeti ifade eden fi tabiri Kur'an'ın satına ve zahirine konan şek ve şüphe varsa içerisindeki hakaik ile def edilebileceğini işarettir. Arkadaş, tahlil vasıtasıyla terkibin kıymetini ve kül ile cüzler arasındaki farkı idrak edebilseydin, bu misallerdeki kuyut ve heyata dikkat et ve o kelimelerden nebean eden zülal-i belagatı ve kevser-i fesahati doyuncaya kadar iç elhamdülillah de. Sual: Elif la mim zalikel kitabu la raybe fî hudellil muttakin ayet-i kerimesinin cümleleri atıf ile birbiriyle bağlanmamış olması neye binaendir? El cevap, o cümleler arasındaki şiddet ittisal, bağlılık ve sarılmaktan bir ayrılık yoktur ki birbiriyle bağlanmaya lüzum olsun. Zira o cümlelerin her birisi arkadaşlarına hem babadır hem oğul, yani hem delildir hem neticedir. Evet, Elif, La, Mim lisan haliyle hem muarazaya meydan okur hem muciz olduğunu ilan eder. Zalikel kitap hem bütün kitaplara faik olduğunu tasrih eder, hem müstesna ve mümtaz olduğunu izhar eder. La reybe fi hem Kur'an'ın şek ve şüphe yeri olmadığını tasrih eder, hem müstesna ve mümtaz olduğunu izhar eder. Hudellil muttakin hem tariki müstakimi ira etmekle muvazzaf olduğunu gösterir, hem mücessem bir nuru hidayet olduğunu ilan eder. İşte bu cümlelerden her birisi ifade ettiği birinci manasıyla arkadaşlarına delil olduğu gibi ikinci manasıyla da onlara neticedir. Sonra bu ayetin şu cümleleri arasında i'caza menba, belagate medar olan on iki münasebet, alaka ve bağlılık vardır. Bunlardan misal olarak üç taneyi zikir, öteki, ötekileri de sana havale ederim. bir. Elif, La, Mim bütün muarızları muarazaya davet eder. Öyleyse en yüksek bir kitaptır. Öyleyse bir yakin sadefidir. Zira kitabın kemali yakin iledir. Öyleyse nevi beşer için mücessem bir hidayettir. İki. Zalikel kitap yani emsaline tefevvuk etmiştir. Öyleyse müstesnadır. Çünkü şek ve şüphe yeri değildir. Çünkü müttakilere doğru yolu gösterir. Öyleyse mucizedir. Üç. Hudellil muttakin yani tariki müstakime irşad eder. Öyleyse yakiniyattandır. Öyleyse mümtazdır. Öyleyse mucizdir. Ey arkadaş, şu hudellil muttakin cümlesindeki nuru belagat ve hüsnü kelam dört noktadan tezahür etmiştir. Bir. Bu cümlede müpteda mahzuftur.
Bu hazf cümleyi teşkil eden müpteda ile haber arasındaki ittihat öyle bir dereceye varmış ki sanki müpteda hazf olmayıp haberin içerisine girmiş, haricen ikisi müttehit oldukları gibi zihnen de müttehit olduklarına işarettir. İki, hadi yerinde hüden yani ismi fail mevkiinde mastarın kullanılması tecessüm eden nuru hidayetten cevheri Kur'an'ın husule geldiğine işarettir. Üç, hudendeki tenvini tenkirden anlaşılıyor ki hidayet-i Kur'an öyle ince bir dereceye varmıştır ki hakikat idrak edilemez ve öyle geniş bir sahayı işgal etmiştir ki ihatası ilmen kabil değildir. Çünkü marifenin zıddı olan nekre ya şiddeti hafadan olur veya kesreti zuhurdan neşet eder. Buna binaendir ki tenkir bazen tahkiri bazen tazimi ifade eder denilmiştir. Dört, müteaddit kelimelere bedel ismi fail sigasıyla ihtiyar edilen muttakin kelimesiyle yapılan icaz, hidayetin semeresine ve tesirine işaret olduğu gibi hidayetin vücuduna da bir delili innidir. Sual: gayet mahdud, az birkaç noktadan beşerin takatinden hariç denilen i'cazın doğması ihtimali var mıdır? El cevap, maddi ve manevi her şeyde yardımın ve içtimaın büyük kuvvet ve tesiri vardır. Evet, inikas sırrıyla üç şeyin hüsnü içtima ederse beş olur, beş içtima ederse on olur, on içtima ederse kırk olur. Çünkü her şeyde bir nevin inikas ve bir nevi temessül vardır. Nasıl ki birbirine mukabil tutulan iki aynada çok aynalar görünüyor, kezalik iki üç nükte veya iki üç hüsün içtima ettikleri zaman pek çok nükteler, pek çok hüsünler tevellüd eder. Bu sıra binaendir ki her hüsün sahibinin ve her bir sahibi kemalin emsaliyle içtima et- etmeye fıtri bir meyli vardır ki içtimaları zamanında hüsünleri, kemalleri bir iken iki olur. Hatta bir taş taşlığıyla beraber kubbeli binalarda ustanın elinden çıkar çıkmaz başını eğer arkadaşıyla birleşmeye meyleder ki sukut tehlikesinden kurtulsunlar. Maalesef insanlar teavün sırrını idrak edememişler. Hiç olmazsa taşlar arasındaki yardım ve yardım vaziyetinden ders alsınlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.